Çevre illerden, ilçelerden uzun süre yatışı gereken hastanelerimizde yatan çocuk hastalarımızın ihtiyaçlarını karşılamak üzerine e, hedeflenen bir çalışmaydı. Sayın Rektörümüz e, de bu projeye çok sıcak baktı. Desteklerinden ötürü ve bağışlarından ötürü Sayın Rektörümüze de teşekkür ediyorum.
Ee, Ümit hocamız Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi başhekimi iken orada da böyle bir proje başlatmıştı ve bu projeyle Sağlık Bakanlığı'ndan ödül almıştı en iyi proje diye. Şimdi bu projesini bizim hastanemizdeki başhekimliğinde de gerçekleştirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet hocam. Buradayız.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah mübarek etsin. Bu çantalar
Bunlar anne, anne çantası.
anne,
Bebek. Bebek, burada da malzemelerimiz var.
Bayağı maşallah epey dolmuş.
Çok var hocam, çok var.
Çok var.
Bu buna güzel olur. Çok güzel olur.
Evet hocam. Teşekkür ederim.